Ee, bir tane Cyberpunk Funny Moments vardı onu da çok merak ettim. Hazır Valorant'la başlamışken bunu da izleyelim. Garbi muhabbetini yapmasaymış. Uy. O arada Cyberpunk'ın müziğini de dinleyin ki birazdan da müziğiyle ilgili Hugo lanın videosu sonra tepkili. <laughs> Baba her zamanki gibi her oyunda yaptın. Selamlar Yotur. Nasıl yayın yönetimi peki bendeki? Nasıl videonun birbirine geçmesiyle falan? Oğlum. Çok iyisin. Baba her zamanki gibi her oyunda yaptın. Selamlar yuttum. Her oyunda yaptığımız gibi en zorun zorunda bu oyunu da bitirmek üzere hazırlanırken ONA lan dışarıda ne oluyor arkadaşlar? Oha! Oha! <laughs> en zorda başlıyoruz tamam sıkıntı yok sıkıntı yok Kuşmuş lan valla çıldırdım Bir dakika bir <laughs> Sen sim ayarlayabilir miyim? Bir saniye ya, chat. Bir saniye ya. Eskidere bak! Lan evlat, eskidere bak! Lan hayvanın evladı! Egeeeet. Ooo, bu ne işte? beni bekliyorlarmış. <gülüyor> <gülüyor> Ananı sikerim. Ananı sikerim. <laughs> La bura ne oldu lan kontrol ne? Şunu ben bir içeriden süreyim baba bir hiçimiz yaşamayalım ya. <laughs> kontrol karıştırıyor Ya hocam! Ya burada böyle bir duruş var mı ya? <laughs> İşte bu! Bana motor verin kardeşim böyle oyunlarda! <gülüyor> <gülüyor> ya, abi sen benle mi konuşuyordun? Ben seni hiç siklemedim, özür dilerim. <laughs> ne oldu? <laughs> Yavşak bak! Nefesli şeyler var her şey. Al şunu, süsedisikleri getir. Al şunu, genç adamsın.